Evet değerli gençler, bugün altı Haziran iki bin yirmi bir L G S sorularını çözüyoruz hep beraber. Matematik sorularından başlayalım. Birinci soru çok kolay bir soruydu. X kare olan, e, X X olan, kenarları X X olan, X kare olan bir spor sahası ve Y Y olan bir çay bahçesi verilmiş sevgili gençler. Çocuk parkı X çarpı Y, diğer çocuk parkı da X çarpı Y çıkıyor. Evet, burada iki çocuk parkının e, toplam alanını sormuş bize. iki x y olması gerekiyordu. İkinci soruya hızlı bir şekilde geçelim sevgili gençler. K ve L doğru parçası. K noktası ikiye şu K L'yi ölçecek. K noktası ikideymiş. L noktası da sevgili gençler altı ile yedi arasında ama yediye daha yakın sevgili gençler. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş. Karekök yirmi beş ile karekök e, bakın dördü tam tamamladığı için karekök on altı arasında bir şey istiyoruz ama karekök yirmi beşe daha yakın olmasını istiyoruz. iki kere iki dört, karekök yirmi. Burası nedir? Karekök yirmi dört, e, karekök yirmi yedi ve karekök e, kırk sekiz geliyor. Burada karekök yirmi beşe en yakın ama onu geçmeyen B seçeneği var sevgili gençler. O bizim cevabımız da B seçeneği olmuş oluyor. Peki dikdörtgen şeklinde e, kartonlarımız kesilmiş. Bakın sevgili gençler hepsinin e, eşit. Bakın bunlar kendi arasında, şuradaki dik, e, kareler kendi arasında, buradaki kareler de kendi arasında eşit kareler gelmiş oluyor. Bakın sevgili gençler x x dersek burası x kare, bunun alanı da x kare gelmiş oluyor. Şurası x x'ten iki x olmuş oldu. iki x, iki x ile iki x'i çarparsam dört x kare gelmiş oluyor. Diğer tarafta da dört x kare geldi. Toplayalım sevgili gençler. Kağıdın bir yüzünün alanı istemiş. Başlangıçtaki kağıdın bir yüzünün alanı dört, sekiz, dokuz ve on x kare olmuş oldu. Bakın ona bölelim. ona böldüm dört, ona böldüm dokuz, ona böldüm on altı, ona böldüm yirmi dört. Siz de böldüğünüzde dördün bir tam kare, dokuzun bir tam kare, on altının bir tam kare ama yirmi dördün bir tam kare olmadığını görmüş olmanız gerekiyor. Peki devam edelim sevgili gençler. Hemen e, turist sayıları verilmiş. Bu nedir? Bakın üç buradan çarparsam yüz yirmi beşin yanına on üzeri üç, üç tane sıfır koymam lazım. yüz yirmi beş bin. doksan beş yaparsak burayı eksiltirsek doksan beş bin. E, ne diyor? Trabzon'u ziyaret eden diyor ki Ordu'yu, Ordu'yu ziyaret edenden az, yüz yirmi beş binden az, Giresun'u ziyaret edenden fazla, doksan beş binden fazla. O zaman doksan beş binle nedir? yüz yirmi beş bin arasında olması gerekiyor. Peki on üzeri yedi ile çarpalım. on üzeri dört gelir. on üzeri yedi ile çarpalım. üç çarpı on üzeri dört gelir. on üzeri yedi ile çarpalım. on üzeri beş gelir. on üzeri yedi çarpalım. on üzeri beş gelmiş oluyor. Bakalım hangisi doksan beş bin ile yüz yirmi beş bin arasında? on üzeri dört nedir sevgili gençler? on bindir. Bu olmaz. E, üç çarpı on üzeri dört nedir? otuz bindir. Bu da olmaz. Bakın üç, e, üç çarpı on üzeri beş nedir? Şöyle beş tane sıfırımız var. üç yüz bindir. Bu geçti. on üzeri beş nedir sevgili gençler? on üzeri beş yüz bindir. doksan beş bin ile yüz yirmi beş bin arasında mı? yüz bin. Evet. O zaman cevabımız ne olmuş oluyor? onun on üzeri eksi iki olmuş oluyor. on üzeri beş. onun beşinci kuvvetine denk geldiği için. Değil mi sevgili gençler? Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Peki devam edelim. beşinci soruya bakalım. dört santim altında kalıyordu. Toplamda sekiz santimmiş. Mavi aşağıya doğru hareket ettirilince sarının tamamının biz mavinin altında kalmasını istiyoruz. Bakın unutulmaması gereken şurada sarının dört santiminin içeride olduğu sevgili gençler. Tabii ki de herkes dört santimi aşağı hareket ettirdim mi e, sarının tamamen kapanacağını buldu. Ama gerisini hayal gücümüze bırakmamız gerekiyor aslında biraz. Şu an içeride sekiz santim var ve bizim hareket alanımız toplamda yirmi santim olduğu için mavi. Bizim hareket alanımız on iki santim daha var. E, dört santim hareket ettirdim, on iki daha hareket ettirebilirim. Toplarsam on altı santim daha hareket ettirmiş olurum. Cevabım A seçeneği gelmiş oluyor. Altıncı soruya bakalım sevgili gençler. Burada diyordu ki A ve B aralarında asal ve ortak olanın bir olduğunu görmemiz gerekiyordu. Ve her bir daireye farklı birer doğal sayı yerleştirecektik. E, A ve B aralarında asal olacak. A, A artı B'nin en az olmasını istiyorum. Sevgili gençler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde yazayım. Zaten buradan eleyerek gideceğiz. bir, ikiyi sevgili gençler bakın. ikiyi buraya yazar. üçü de buraya yazarsam üç ile dokuz aralarında asal olmaz. Karşılıklı bulunamaz sevgili gençler. O zaman üçü buraya, ikiyi de buraya yazmam gerekiyordu. dördü yazabilirim doğal sayı dediği için. Ee, asal sayı demiyor, doğal sayı diyor. beşi yazamam, beş kullanılmış. altıyı buraya kullanabilir miyim? Hayır. Çünkü karşı tarafta üç var. üç bir çarpan olduğu için kullanamam. Buraya ne kullanabilirim? yedi kullanabilirim. Çarpalım şimdi. bir, iki, dört, yedi. iki kere dört, sekiz. yedi kere sekiz, elli altı. üç kere beş, on beş. on beş ile dokuzu çarparsak beş kere dokuz, kırk beş. yüz otuz beş A değeri gelmiş olur. Topladığımızda sevgili gençler yüz doksan bir değerine ulaşmış oluyoruz en az. Üstü sayılar verilmiş. iki, ikinin birbirinden farklı tam sayı kuvvetleri verilmiş. Ee, bakın e, ne diyor? Tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu iki sütunlu bir tablo verilmiştir. Tabloda bu üstü ifadelerden E ve F harfleri gösterilmiştir. Burada diyor ki birinci sütunu çarptım tam kare, ikinci sütunu çarptım tam kare. Sevgili gençler o zaman E artı F en az diyor. Bakın iki üzeri eksi bir ile iki üzeri üçü çarparsam ikinin karesi gelir. Bu da dörttür. dört zaten bir pozitif bir tam kare sayıdır. O zaman E'ye ben ne yazmam lazım? iki üzeri sıfır yazmam lazım. Yani bir. iki üzeri sıfır ile ikinin karesini çarparsam yine ikinin karesi yani dört gelmiş olur. En basit yoldan biz bunu tam kare yapmış oluruz. Hemen karşıya bakalım. İkinci sütuna. ikinin iki üzeri eksi iki ile ikinin birinci kuvvetini çarparsam iki üzeri eksi bir gelir. iki üzeri eksi bir ile neyi çarparsam tam kare olur diye düşünmem lazım. Ee, sevgili gençler burada ikinin birinci kuvvetini yapamıyorum. Bakın kullanılmış. Burada kullanılmış. ikinin karesini denediğim zaman e, iki üzeri bir gelir. iki bir tam kare değildir. ikinin küpünü deneyelim. E, ikinin küpü verilmiş maalesef. Bunu da alamıyorum. iki üzeri dördü deneyelim. iki üssü dört de iki üzeri eksi bir çarpı ikinin küpü gelir. Bu da sekiz. sekiz bir tam kare değil. Bu da olmaz. iki üzeri beşe bakalım sevgili gençler. iki üzeri dört gelmiş olur. on altı tam karedir. O zaman iki üzeri dört eşittir. Ee, iki üzeri iki üzeri beş eşittir otuz iki yazmam lazım ki iki üzeri dört eşittir on altı değeri gelebilsin. O zaman ben iki üzeri beşi F diyorum. E'ye de iki üzeri sıfır demiş oluyorum. Bu birdir. Bu da nedir? otuz ikidir. Topladığımda ne gelmiş olur? otuz üç değeri gelmiş olur sevgili gençler. Hemen devam ediyorum. sekizinci soru. Çok güzel bir depo sorusuydu. sıfır ile bir arasında eş çizgiler verilmiş. kırk sekiz litre alıyor. kırk sekizi dörde böldüğümüzde sevgili gençler on iki gelir. on iki, yirmi dört, otuz altı. Bizim depomuz neredeymiş? otuzdaymış. otuz nerede? Bakın yarısı ve üç bölü dördü arasında. Diyor ki e, bir değeri göstermek. X litre yakıt tükettikten sonra bir bölü dört ve bir bölü iki arasında bir değer. Şurada bir değer, şurada bir değer gösteriyor sevgili gençler. Ben diyor ki e, tükettiği miktarın litre cinsinden gösteren eşitsizlik hangisidir? Arkadaşlar otuz litreden ben altıyı çıkartırsam, bakın altıyı çıkartırsam yarısına denk gelir. altı olması lazım. altı ile başlaması lazım. Ve en fazla da on sekiz çıkartırsam bir bölü dört değerine denk gelir değil mi? on sekiz. otuzdan on sekiz çıkartırsam on iki litreye denk gelir. O zaman cevabımız D seçeneği gelmiş oluyor. Hemen hızlıca devam edelim. Dokuzuncu soru çok güzel bir yorum sorusuydu. Diyor ki K L M N tribünleri verilmiş. N tribünüyle bitişik bir şekilde bitiş çizgisi var. Birer kenar uzunlukları ve aralarındaki uzaklıklar gösterilmiştir diyor. İki sporcu var. Aralarında kırk altı metre var. Ee, K tribünün karşısından geçerken biri K tribününden geçerken e, diğeriyle ilgili kesinlikle yanlış. Arkadaşlar çok basit aslında biliyor musunuz? Yorum sorusu ama arkadaşlar bakın başlangıcında olsa ikinci sporcu, yani arkadaki sporcu sevgili gençler, e, öndekini soruyor ya, bakın öndeki sporcuyu soruyor ya, kırk altı metre ara var değil mi? otuz iki, dört daha otuz altı değil mi? dokuz daha bakın otuz altı, dokuz, kırk beş. kırk beş metre değil mi? Bakın bir kere buraya kırk beş metre. Nerede olabilir? Bakın bu arkadaki olsa A diyelim. Bu da öndeki. Bakın öndeki buraya kadar kırk beş. O zaman en az bir metre daha olması lazım. En az burada bir metre daha olması lazım. Değil mi arkadaşlar? Yani L tribününü kesinlikle geçmesi lazım. L tribününün karşısında olamaz sevgili gençler. Bu şekildeydi cevabı da. Hemen devam edelim onuncu soruya. Çok güzel bir doğrusal ilişkiler sorusu. Çavdar ve buğday unları karıştırılarak ekmek yapılıyor. Çavdar ve buğday unu miktarı arasındaki ilişki. Çavdara x dersek, bakın on beşi üçe ben buna beş x demem gerekiyor. yüz yirmi kilogram un hazırlanmış. Arkadaşlar yüz yirmi eşittir beş x, bir x daha altı x değil mi? altıya bölersem x eşittir yirmi gelmiş olur.
Arkadaşlar yirmi x eşittir yirmi, bu da yüz olmuş olur. Peki diyor ki hazırlanan una sadece buğday unu eklenerek çavdar ve buğday unu miktarları arasındaki doğrusal ilişkinin grafiğe uygun hale getirmesi. Arkadaşlar bakın yanlışlıkla ne kullanıyor biliyor musunuz bu soruda? Çavdar yerine buğday, buğday yerine çav, çavdar kullanıyor. Arkadaşlar yani burada buğday unu yüz diyor ya. Aslında bu yüzü gidip nerede kullanmış bu adam? Çavdar unuyla karıştırmış. Gidip bu yirmiyi de buğday ununa yazmış. Arkadaşlar peki bundan e, bunun bir katına karşı da beş katı denk gelmiyor mu? Yani beş yüz olması lazım. beş yüz kilogram olması lazım. yüzü beş ile çarparsam beş yüz olması lazım. X yerine yüz yazdığını düşünelim. beş kere yüz beş yüz. Ama diğer tarafta yirmi kilogram kullanmış yanlışlıkla. O zaman yirmi elimizde var zaten. beş yüzden yirmi çıkartırsak dört yüz seksen kilogram daha buğday unu eklememiz gerekiyor. Çok basit bir on birinci soruydu. Bakın değerli gençler, otuz beş ile yirmi birin e, ortak böleni yedi. beş kere de otuz beş, üç kere de yirmi bir şeklindedir. kırk dört ile otuz üçün on birdir. dört kere on bir, üç kere on bir şeklindedir. Değil mi? Buraya birden, birden büyük doğal sayılar yazılmış. iki yazabilirim. ikiden büyük de buraya da üç yazabilirim arkadaşlar. Değil mi? Ee, bu şekilde olmuş olur. Karşılıklı eşit olmuş oluyor. dört, üç daha yedi, on. Değil mi? beş, üç daha sekiz, iki daha on. Bu şekilde denk gelmiş oldu zaten. Karşılıklı eşit. O zaman burası on sekiz. Burası da on olduğundan nedir? Bir kağıdın yüzünün alanı nedir arkadaşlar? yüz seksen santimetre kare olarak bulmuş oluyoruz. Sevgili gençler hemen ikinci videoyla on ikinci sorudan devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.